Evet. Notre Dame Katedrali'ndeyiz. Arkadaki e, kalabalığı görüyorsunuz. Bunların hepsi bu ar- arkadaki katedrali izliyorlar. Size göstereceğim katedrali. Aha, arkamda Notre Dame Katedrali. Bu katedralin şu tarafında Hristiyanlıktaki bütün e, papazların resmi var. <laughs> on iki havari mi diyeyim? Ee, bilmiyorum. Ee, Hazreti İsa var mı? Hazreti İsa'nın kafasında şöyle şey olur. Ee, taç gibi. Yuvarlak bir şey. O yok galiba. Evet, bu şekilde Notre Dame Katedrali. Arka tarafına da gideceğiz birazdan. Etrafı da göstereyim. Yanan yer arkası ya. Hop. <laughs> iki bin on dokuzda yanan e, devasa Notre Dame Katedrali'nin arka tarafı bu şekilde. Yangından sonra e, bu hale gelmiş. Yani o tarafları gezmeye gerek görmedik. Ama sizlere yine bir paylaşalım dedim. Bu şekilde kalmış ya. Bunun normal hali daha güzel. Evet, dünya şehri fakat tuvalet yok. Nasıl bir şehir? Fakat tuvalet olmayan bir şehir. Arkadaş.
Serkan abi bunlar ne? Serkan abi bunlar ne?
He?
Bunlar ne abi?
Bilmiyorum ki onları. Evet. Geliyorum. Evet. Sen Nehri'ni gezdiren ee, feribotlar. Buradan Sen Nehri'ni gezdiriyor. Burası da kanallar şehri gibi. Amsterdam kadar değil ama yine burada da kanallar mevcut. Sadece götürüyor. Uygun fiyatladı bence. Evet. Ayaklarımıza kara sular indi. Dizimiz kalmadı. Bel hak getire. Bilmediğimiz kara taşı da kalmamıştır. Tren, tram, tramvay, otobüs, bas, minibüs her şeye bindik. En sonunda kocaman kara trene bindik. <laughs> Ondan Eyfel'e gidiyoruz. Evet. Eyfel burada. Evet, Fransız devriminin yüzüncü yılına kutlamasına istinaden yapıyor. Evet. Paris Eyfel Kulesi'nin yanındayız. Yorulduk, dinleniyoruz şu anda.